Sözü şimdi Engin Can'a bırakalım. Son gelişmeleri, detayları bize o aktarsın.
Koray, teşekkürler sana ve konukların hem Gökhan abi hem de Murat abiye Avusturya Viyana'dan sevgiler, saygılar. Ben takımla alakalı notları aktarmadan önce burada gurbetçi vatandaşlarımız var. Onlarla kısa bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Buyurun gelebilirsiniz. Danimarka'dan gelmişler, Trabzonspor için gelmişler. Bugünkü mücadele için gelmişler. Temsilcimiz Trabzonspor'a destek sağlamak için gelmişler. Neler söylemek istersiniz? Geçtiğimiz hafta bir sıfırlık bir skor, böyle gelin isterseniz. Geçtiğimiz hafta bir sıfırlık, bir sıfırlık bir mağlubiyet olmuştu. Bugün skor ne olur? Tabii ki de e, umudumuz Trabzonspor'un kazanması. Neler söylemek istersiniz?
Yani inşallah tabii ki turu geçeriz. Ee, rakip güçlü bir rakip. Rapid Wien köklü bir e, rakip. Viyana'da, e, Avusturya'da çok güçlü rakip olduklarına dair ama biz de tabii ki Trabzonspor'uz. Bizim de tarihimiz çok derin, mazimiz çok derin ve e, geçeceğimizi ümit ediyorum. Büyük ihtimalle bence e, maç uzatmaya gidecek diye bir tahminim var ve e, uzatmalarda eleyeceğimizi düşünüyorum.
Skor ne olur?
Skor yani dediğim gibi bir sıfır, iki bir olur işte. Uzatmaya girer, orada da e, artı birle bir galibiyetten çıkacağımızı ümit ediyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederim. Sizden de kısa bir değerlendirme alalım. Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, tak, takım aynı fikirdeyiz ve üç sıfır yeni e, Trabzonspor kazanacağını umut ediyoruz.
Çok teşekkürler.
İnşallah, inşallah olur.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, takımla alakalı çok teşekkür ederiz sizlere. Takımla alakalı notları aktarayım dilersen Koray. Dün öğlen saatlerinde gelmişti Trabzonspor kafilesi. Saatler on iki otuzu gösterdiğinde Viyana Havalimanı'na inmişti. Biz de şu an Viyana şehir merkezindeyiz. Kameraman arkadaşım Erdal Balcı sizlere Viyana şehir merkezini aktarıyor. Ee, öğlen saatlerinde saatler on iki otuzu gösterdiğinde gelmişti Trabzonspor kafilesi. İki eksikle gelmişti. Hüseyin Türkmen ve e, Savic'in sakatlığı vardı. Sakatlıklarından dolayı kamp kadrosunda yoktu. Daha sonrasında da kamp yapacağı otele doğru hareket etmişti Trabzonspor kafilesi. Akşam saatlerinde de teknik direktör Abdullah Avcı ve e, yeni transfer Okay Yokuşlu basın mensuplarının sorularını yanıtmıştı. Taraftardan sabır değil destek bekliyoruz ifadelerini kullanmıştı teknik direktör Abdullah Avcı. Okay Yokuşlu da yeni bir kadro, on bir kişilik bir transfer oldu ve artık yavaş yavaş kadronun oturmasını bekliyoruz. Biz taraftardan destek bekliyoruz ifadelerini kullanmıştı. Şu dakika itibariyle de artık e, Trabzonspor kamp yaptığı otelde son e, öğlen yemeğine geçildi ve öğlen yemeğinin ardından da son maç taktik toplantısı yapılacak diyelim. Ve şunu da ifade edelim, Avusturya'da çok sıcak var, aşırı derece bir sıcaklık var. Ağır da bir nem var, İstanbul'u aratmıyor desek yanlış ifade etmiş olmayız. Dediğimiz gibi saatler on dokuzu gösterdiğinde Avusturya temsilcisi Rapid Wien'le karşı karşıya gelecek temsilcimiz. Şunu da aktarmakta fayda var tabi. Trabzonspor'un kamp yaptığı otel stadyuma yaklaşık on beş kilometre ve yirmi dakikalık mesafede. Saatler on yedi otuzu gösterdiğinde Trabzonspor kafilesi Otelden ayrılacak, kamp yaptığı otelden doğru ayrılacak ve stadyuma doğru hareket edeceğini söyleyelim. Son olarak da muhtemel on bire geçelim. Nasıl bir muhtemel on bir ile sahada olacak Trabzonspor takımı? Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Pedro, sol tarafında Barisic, stoper ikilisi ise Mendy ile Denswil. Mendy bugün Savic'in yerine ilk on birde stoperde oynamasını bekliyoruz. Önlerinde ise Okay ve Lundstram. Burada tabii Ozan Tufan'a ve Enis Bardi'ye parantez açacak olursak e, Abdullah Avcı'nın forma şansı verme durumunda bunların da ilk on birde başlayacağını ifade edelim. Orta alanda sağ tarafta Edin Visca, sol tarafta Trezeguet, on numara bölgesinde Cihan Çanak, forvette de Deniz Draguş'un oynamasını bekliyoruz Koray. E, ev sahibi takımdan da kısa bir not, not aktarmak gerekirse onlar da geçtiğimiz hafta liginde rotasyonlu bir kadro ile çıkmıştı. Onlar da bugün maçın dikkatini e, oldukça maça rotasyon, geçtiğimiz hafta oldukça rotasyonlu bir kadroyla çıkmıştı. Onlar da bugün maçın ciddiyetini farkında oldukları için taraftarı önünde, yaklaşık yirmi dört bin taraftarı önünde kazanmak isteyeceğini ifade edelim. Tabii ki de biz A Spor olarak temsilcimiz Trabzonspor'a başarılar dileyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.